Arkadaşlar merhaba. Pirinç metalinden yapıldığını düşündüğümüz bir kapı kolumuz var. Ve aynı zamanda anahtar girişi. Bunlar tamamen kararmış ve oksitlenmiş durumu, durumda. Kapıyı açarken elimizdeki ter olsun, e, havadaki oksijen olsun, e, su içerisindeki oksijen olsun. Bunlarla tepkimeye girerek oksitleniyor. O K yüz elli dokuz bakır pirinç bronz parlatıcı ile bu ikisini parlatmaya çalışacağız. Ürünü şöyle herhangi bir sprey içerisine boşalttık. Tamamen oksitlenmiş, kararmış olan alana ürünü sıkıyoruz. Ardından ise yaklaşık yine şuraya kapı koluna sıkalım. Anahtar kısmına da. Ardından ise yaklaşık on saniye bekliyoruz arkadaşlar. Ve son olarak ise su ile durulayıp bir bez yardımıyla güzelce sileceğiz. Bakın tepkimeye giriyor. Kullandığımız ürün bu. Şu an tepkimeye giriyor. Bekledikten sonra başta dediğim gibi bol su ile duruluyoruz. Şu yukarıdan çekebilirsin eğer şu alanı. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şuraları tekrar uygulama yapabiliriz. E, bezle de silmemiz gerekiyor. Kapı kolu şu şekilde olan kapı kolu, yukarıdan da bakalım şöyle. Bakın şu anda ne hale döndü. İlk günkü parlaklığına geri kavuştu. Dilerseniz uygulamayı ikinci kez yapabilirsiniz. Şuradaki siyah kalan kısımlarda şey değil, e, bakırla alakalı bir şey değil. Bakın herhangi bir bez yardımıyla şu şekilde sildiğinizde onlar da tamamen çıkacaktır. Bol su ile durulayıp e, ardından bez yardımıyla silmenizi tavsiye ederim. E, bu arada anahtar kısmını unutmuşuz. Onu da bir bol su ile durulayalım. Bakın burası da anahtar girişimizde artık tamamen parlamış ve ilk günkü haline dönmüş durumda. Uygulamayı ikinci kez yapabilirsiniz. Üçüncüye kesinlikle gerek kalmayacaktır. Kullandığımız ürün O K yüz elli dokuz bakır pirinç bronz parlatıcı. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.